Müsilaj zaten yaklaşık beş altı aydan beri denize çıkamadık. Müsilajın bitmesiyle beraber, yani bizim tahminlerimize genelde, genelde oluyor. Aşı, e, denizde bir erime olduğu için müsilajda aşırı bir şekilde bir deniz anası var popülasyonu ve şöyle bakarsak sekiz on yılın üzerinde bir deniz anası artışı var ve çok aşırı şekilde fazla. Yani olması gerektiğinden çok fazla olduğu için yani şu an zaten beş altı ay müsilajdan dolayı avlanamadık ama bunun, bunun artmasıyla beraber şu an denize ağları atıp kaldıramama durumumuz var. Çünkü o kadar fazla ki yani bunun sebebini zaten araştırırlar ama ağ atıp da böyle denizden kabarcıktan alamıyoruz. Ağları patlatması ayrı bir olay. Bir de fiziki olarak kolunuza vücudunuza geldiği zaman da aşırı bir şekilde yakıyor maalesef.
Yani şöyle mi? Müsilaj bitti, bu sefer deniz anası kabusu mu başladı? Öyle mi diyoruz?
Maalesef öyle oldu. Bir önceki dönemde müsilaj bittiği zaman suyun üstüne çıkıp biliyorsunuz çevre kirliliğini aşırı şekilde yaptı. Hani bir şekilde kendini deniz kıyıya attı ama bu sefer bu sene olan müsilaj kendini kıyıya atamadı. Eridiğini değerlendiriyoruz biz kendimize göre. Eriyip bu mikroorganizma zaten o oradan çıkıp artık deniz anası gibi olduğunu değerlendiriyoruz ama ya bu deniz anası denizin popülasyonuna göre her zaman olan bir şeydi. Ama şu şartlarda olması gerekenin sekiz on katı fazla. Zaten şuradan çıksa görüntüyü alsanız zaten gösterseniz yani denize girme imkanımız bile yok. Yani kaldı ağ atmayı, denize girme imkanımız yok. Yani ufacık şurada on metre alanda yirmi otuz tane deniz anası var. Bunu bir avın üç yüz metre olduğunu düşünseniz, bir kıyı balıkçısı için söylüyorum. Kıyıya attığımız avın içinde dört yüz beş yüz tane olduğu zaman makaradan ağları alamıyoruz. Geçemediği için ağları patlatması ayrı bir olay. Ya gerçi sağlık açısından da ciddi şekilde kollarını vücudunu insanın zarar verdiği için bir de o şekilde avlanamıyoruz. Yani açık denizler bir şekilde kendini egarte ediyor. Bu açık denizlerde Ege'de, Karadeniz'de olsun böyle aşırı bir şekilde olmuyor ama körfezler körfez olduğu için, son nokta olduğu için yani sularla, rüzgarla gelen şey körfezlerin içine aşırı bir şekilde yığılma yapıyor.
Peki çözümü var mı bunun? Yani nasıl
Ya bunun bir çözümü yok ya. Her dönem bu yani belli bir sirkülasyonu vardır denizin işte. May- Mayıs ayında kızıl gelgit olur mesela denizden alakalı. Ondan sonra ince bir deniz anası dediğimiz incesi başlar. O bittikten sonra Temmuz aylarında bu mor dediğimiz büyük kabarcıklar, deniz anaları faali olurdu ama ya böyle olmazdı. Bu gerçekten söylüyorum ya, ben çocukluktan beri denizdeyim. yirmi yirmi beş sene üzerinde oldu. Ya bu kadar çok deniz anasını biz ciddi şekilde görmedik yani. Böyle bir deniz anası biz hiç yaşamadık bu zamana kadar. Yani bundan da artık yani gerçekten de ekosistem olarak olsun şu çevremize, Marmara Denizi'ne özellikle gerçekten bakılması gerekiyor. Çünkü yani bir sorun bitmeden bir sorun başlıyor. Ya bir de bakarsanız eskiden de müsilaj olurdu. Bir ay olurdu, iki ay olurdu, on sene sonra olurdu. Şimdi sürekli tekrarlamaya başladı. Onu tekrarladıkça başka şeyler de gözetmeye başlıyor. E şimdi bakıyorsunuz müsilaj balıklara bir zararı yok deniliyor ama çevre kirliliğinden olsun şey olsun şu an işte Temmuz, Ağustos'ta en çok e, hamsi, istavrit tuttuğumuz, tutmamız gereken dönemde balıkçılık çok zayıf. Az balıklar var. Ha, havaların da etkisi var ama bu çevre kirliliğinin etkisi çok daha fazla. E şimdi onu tutan tam biraz hazırlanıyoruz. Gene ufak çaplı Yatırım yapıyoruz, bir ağ almaya çalışıyoruz. Tam çıkacağız. Şimdi bir aydan beri de aşıldı şekilde bu popülasyon var. Eğer bu da zaten Kasım Aralık'a kadar bu şekilde devam ederse, ya Körfez'deki Marmara Denizi'ni baz alıyorum ama Körfezler, özellikle İzmit Gemlik Körfezi'nin bu deniz anasının yıldığını da varsayarsak küçük ölçekli balıkçı gerçekten artık bir seneden beri hani çevirecek durumu, hani dönebilecek bir şekli kalmadı artık. Yani o yüzden de dediğimiz gibi genel müdürümüzden de bu konuda gerçekten destek bekliyoruz ama desteklerin böyle yani ufak miktarlarda olması insanlara yani pek bir faydası olmaz. Çünkü bu, bu da bir nevi ticari yatırım. E bakıyorsunuz ya bir tekne alacaksın denize çıkmaya, bugün bir ağ alıp yani bir lüfer avı yapmaya kalktığınız zaman, denize çıkmaya kalktığınız zaman kayın bakımı deseniz ya kabadan seksen yüz bin lira alan başlıyor. E bunun peşine bakıyorsunuz müsilaj oldu, deniz anası oldu. Ya müsilajın bu sene olmayacağının garantisi de şu an yok. Ya, yani yapamıyorsun bir şey, zaten elde bir şey yok, avuçta bir şey yok. E yapmaya kalksak yani bunun garantisini de kimse veremez. Ekim'de, Kasım'da bir daha olursa bu müsilaj, e artık açık konuşmak gerekirse Marmara Denizi'ni balıkçıya, balıkçıya kapatalım. Gitsin yani. Çünkü çevre kirliliği de olsun, bu faktör artık Marmara'da çok ileri şekilde devam ediyor. Herkesin bu konuda bilhassa insanların, balıkçıların biraz daha duyarlı olmasını bekliyorum. Ama şu bir gerçek ki devlet büyüklerinin yapması gereken en önemli şey bu Marmara Denizi'ne ciddi anlamda, ama balıkçılık olsun ama kirlilik olsun, bunu ciddi anlamda artık kontrol altına alınmaları gerekmektedir.